Merhaba tarih meraklıları. Bugün, tarihin gördüğü en büyük komutan ve devlet adamlarından birinin, Jül Sezar'ın nefes kesen hikayesine dalıyoruz. Adı, binlerce yıl sonra bile güç ve deha ile anılan bu adam, Roma Cumhuriyeti'ni nasıl sonsuza dek değiştirdi? Basit bir aristokratken, Roma'nın tek hakimi olmaya giden yolda hangi engelleri aştı? Kemerlerinizi bağlayın, çünkü zamanda geriye gidip Jül Sezar'ın inanılmaz yükselişine tanıklık edeceğiz. Gaius Julius Caesar, milattan önce yüz yılında, Roma'nın en köklü ama o dönemde politik gücünü yitirmiş ailelerinden birinde doğdu. Gençliğinde bile hırsı ve zekasıyla dikkat çekiyordu. O sıralar Roma, iç savaşlar ve politik entrikalarla çalkalanıyordu. Diktatör Sulla'nın gücü elinde tuttuğu bu tehlikeli dönemde, Sezar'ın ailesi Sulla'nın düşmanı olan Marius tarafındaydı. Bu durum, genç Sezar'ı daha en başından ölüm tehlikesiyle karşı karşıya bıraktı. Sulla, ondan karısını boşamasını istediğinde Sezar'ın verdiği cesur ret cevabı, onun karakterinin ilk sinyallerini veriyordu. Canını zor kurtarıp Roma'dan kaçmak zorunda kaldı ve askerlik kariyerine başladı. Bu sürgün yılları, onu hem olgunlaştırdı hem de askeri dehasının temellerini attı. Roma'ya döndüğünde, politik arenada hızla yükselmeye başladı. Hitabet yeteneği ve halkla kurduğu sıcak ilişki, onu sevilen bir figür haline getirdi. O, sadece bir asker değil, aynı zamanda usta bir politikacıydı. Borç içinde olmasına rağmen, halkın gözüne girmek için büyük şölenler ve oyunlar düzenliyordu. Bu, onun ne kadar ileri görüşlü bir stratejist olduğunun kanıtıydı. Halkın sevgisini kazanmanın, iktidara giden yolda en önemli sermaye olduğunu biliyordu. Milattan önce altmış yılında, Roma'nın en güçlü iki ismi olan Pompey ve Crass ile gizli bir ittifak kurdu. Tarihe, Birinci Triumvirlik olarak geçen bu üçlü ittifak, Roma siyasetini tamamen kontrolleri altına almalarını sağladı. Sezar, bu ittifak sayesinde konsül seçildi ve en büyük hayali olan valilik görevine, yani Galya'ya gitme hakkını elde etti. İşte şimdi, Sezar efsanesinin doğduğu yere, Galya'ya geldik. Milattan önce elli sekizden elliye kadar süren Galya Savaşları, Sezar'ın askeri dehasını tüm dünyaya kanıtladığı yerdir. Karşısında sayıca kat kat üstün, savaşçı ve birleşmiş Kelt kabileleri vardı. Ama Sezar'ın dehası, sadece kılıç sallamaktan ibaret değildi. O, bir mühendis, bir lojistik uzmanı ve bir psikologdu. Lejyonlarını inanılmaz hızlarda hareket ettiriyor, düşmanın beklemediği anlarda, beklemediği yerlerde ortaya çıkıyordu. Ren Nehri üzerine sadece on günde köprü inşa ettirerek Germen kabilelerine gözdağı vermesi ya da Britanya'ya yaptığı seferler, onun cüretinin ve vizyonunun sınır tanınmadığını gösteriyordu. Galya'daki en büyük sınavı ise Alesia kuşatmasıydı. Tüm Galya kabileleri, karizmatik lider Vercingetorix önderliğinde birleşmiş ve Sezar'a karşı son bir direniş başlatmıştı. Sezar, Alesia kalesine sığınan Vercingetorix'i kuşattı. Ama asıl dehası, dışarıdan yardıma gelecek devasa Gal ordusuna karşı da bir savunma hattı kurmasıydı.
Yani Sezar, kendi ordusunu iki ateş arasında bırakarak hem içerideki düşmanı hapsetti hem de dışarıdan gelen yardımı engelledi. İçeriye ve dışarıya bakan çift taraflı bir tahkimat inşa ettirdi. Bu, askeri tarihte eşi benzeri görülmemiş bir mühendislik ve strateji harikasıydı. Haftalar süren kanlı çarpışmaların sonunda hem içerideki hem de dışarıdaki Galyalılar pes etti. Vercingetorix kılıcını Sezar'ın ayaklarının dibine attı. Bu zaferle Sezar, sadece Galya'yı fethetmekle kalmadı. Aynı zamanda Roma'nın en zengin, en güçlü ve en popüler komutanı haline geldi. Ancak Galya'daki zaferleri, Roma'daki düşmanlarını ve eski müttefiki Pompei'yi fazlasıyla endişelendirmişti. Crassus'un savaşta ölmesiyle Triumvirlik dağılmış, Sezar ve Pompei karşı karşıya gelmişti. Senato, Pompei'nin de etkisiyle Sezar'a ordusunu dağıtıp Roma'ya sıradan bir vatandaş olarak dönmesini emretti. Bu, onun için politik bir intihar demekti. İşte o tarihi an geldi çattı. Milattan önce kırk dokuz yılının Ocak ayında, Sezar lejyonlarıyla birlikte Rubikon Nehri'nin kenarında durdu. Bu nehri geçmek, Roma'ya savaş ilan etmek anlamına geliyordu. Sezar'ın o meşhur sözü söylediği an burasıdır. Alea iacta est, yani zarlar atıldı. Bu kararıyla geri dönülemez bir yola girmişti. Sezar'ın Rubikon'u geçmesiyle Roma'da yeni bir iç savaş başladı. Pompei ve Senato'nun önemli bir kısmı, hazırlıksız yakalanarak İtalya'dan Yunanistan'a kaçmak zorunda kaldı. Sezar, inanılmaz bir hızla İtalya'yı kontrol altına aldı. Ardından, geldim, gördüm, yendim anlamına gelen, Veni, Vidi, Vici sözüyle ölümsüzleşen Zela Muharebesi gibi zaferlerle Pompei'nin doğudaki güçlerini de dağıttı. İki büyük komutanın son hesaplaşması, Yunanistan'daki Farsalos Muharebesi'nde yaşandı. Sayıca dezavantajlı olmasına rağmen, Sezar'ın taktik dehası bir kez daha galip geldi. Pompei'nin ordusunu darmadağın etti. Kaçan Pompei, sığındığı Mısır'da öldürüldü. Pompei'nin ölümünden sonra Sezar, Roma'nın tek hakimi olarak kalmıştı. Ancak o, Sulla gibi kanlı bir diktatör olmak yerine, af politikası güderek düşmanlarını bile bağışladı. Kendisini ömür boyu diktatör ilan ettirdi. Bu süreçte Roma'da köklü reformlar yaptı. Takvimi düzeltti, yeni koloniler kurarak fakir halka toprak dağıttı, senatör sayısını artırdı ve şehir altyapısını geliştirdi. Amacı, çökmekte olan cumhuriyeti kendi vizyonuyla yeniden ayağa kaldırmaktı. Fakat bu mutlak gücü, cumhuriyet geleneklerine bağlı senatörleri rahatsız ediyordu. Onlar, Sezar'ın kendisini kral ilan edeceğinden korkuyorlardı. Bu korku, tarihin en ünlü suikast komplosuna yol açtı. Milattan önce kırk dört yılının on beş Mart'ında, aralarında güvendiği Brutus'un de bulunduğu bir grup senatör, Sezar'ı senato binasında pusuya düşünerek öldürdü. Jül Sezar'ın ölümü, komplocuların umduğu gibi cumhuriyeti geri getirmedi. Aksine, Roma'yı yeni bir iç savaş kaosuna sürükledi.
Bu kaosun sonunda ise Sezar'ın manevi oğlu ve varisi olan Octavianus, Augustus adıyla Roma'nın ilk imparatoru oldu. Yani Sezar, kendi elleriyle bir imparatorluk kurmamış olsa da, onun attığı adımlar, onun açtığı yol, Roma Cumhuriyeti'ni yıkarak Roma İmparatorluğu'nun doğmasını sağladı. Onun mirası, sadece askeri zaferler ve politik manevralar değil, aynı zamanda Roma'yı ve dolayısıyla Batı medeniyetini sonsuza dek değiştiren bir dönüşümün başlangıcıydı. Jül Sezar'ın hikayesi, hırsın, dehanın ve kaderin inanılmaz bir birleşimidir. O, bir asker, bir politikacı, bir yazar ve bir reformcuydu. Tarihin akışını tek başına değiştirebilen nadir insanlardan biriydi. Bugün bile adı, liderlik ve strateji denince akla ilk gelen isimlerden biridir. Bu inanılmaz yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Jül Sezar'ın hikayesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Onun en etkileyici başarısı sizce hangisiydi? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Tarihin derinliklerinde yeni maceralara atılmak için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.